Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Lucky Block nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz Minecraft'ı indirdiğiniz Lucky Block telefona nasıl indirilir onu göstereceğim. Mobil yani. Buradan Play Store'a giriyoruz. Bu çektiğim videonun altına lütfen yorum yapın. Kanala abone olun, like atın işte. Size güveniyorum, yaparsınız. Buraya arkadaşlar, bu arada biraz hızlı davrandım, çok üzgünüm. Biraz yavaşlayalım. Buraya arkadaşlar addons yazıyoruz. Addons. Addons for Minecraft burada yazıyorsunuz ama buradan kendi kendine çıkıyor buradan. Addons for Minecraft yazıyorsunuz bakın. Şunu yazıyorsunuz. Sonrası bakın bunu böyle yükleyeceksiniz. Tamam mı? Yükleyelim. Bu hızlı yükleniyor ama ben yine de biraz bekletiyor, o yüzden hemen geliyorum. Yani beklemenizi çok istemiyorum. Bir dakika. Ben bunu yükledim. Hemen buna açı tıklıyoruz. Ama bunu kullanmak için Minecraft olmalı. Minecraft yüklemeniz lazım. Benim YouTube kanalıma bakın, zaten ben orada nasıl yüklendiğini göstermiştim. Şimdi bizim yapacağımız şey ne? Evet. <laughs> Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Şunu yana çekeyim. Bakın burada search diye bir şey yazıyor. Ona tıklamanız gerekiyor. Tıklayın ona. Sonra buradan bakın Lucky Block yazıyor. Onun üzerine tıklayın. Eğer yazmıyorsa da bakın şu search'a tıklayıp oraya yazabilirsiniz ama ben hızlıca şuraya Lucky Block'a tıklayacağım. Yani üstüne yazsanız da oluyor. Mesela reklam atalım. Şimdi bakın bunlar şu an bakın. Bakın arkadaşlar, bunun bir sürü farklısı var. Birincisi dünyalı şekli var. Ben dünyalı şekli indirmeyi tercih ediyorum. Çok güzel oluyor. Bir de normal indirme markaları yani koyuyorsunuz ama o biraz daha şey yani nasıl desem. İndirilmiyor. Zor yani. Biraz donuyor yani oyun. Donmuyor da işte bende donuyor. Yüklemişliğim var ama işte o yüzden ben bunu indirmenizi tavsiye ediyorum. Burada da Lucky Block açıyorsunuz. O yüzden ikisi aynı mantık. Bakın buradan Download'a tıklıyorsunuz. Zaten ki bakın burada install diyor. Bak buna Download'a tıklıyorsunuz. Sonra size o install'a tıkladığınızda sizi direkt Minecraft hesabınıza açacak. Mesela ben tıkladım. Bunu hatırlamak ister misiniz? Tekrar okey. İzin verdim. Ben şimdi yükledim. Mojang. Size hesabı atıyor. Eğer yüklenmezse o zaman şey çok, çok fazla mesela telefonun kapasitesine göre de değişiyor mesela. Benim kapasitem çok büyük olmadığı için bazen yüklenmiyor. 2-3 kere deniyorum, öyle yükleniyor. Bu arada mesaj geldi. Bu arada bir dakika, ne oldu? Welcome to. Neyse, buradan direkt oyuna tıklıyorum. Bakalım olmuş mu? Abi 1 2, aynen bakın Super Lucky Floor. Bakın şuna tıklıyorsunuz. Mesela şu an benim indirime tıklayacaksınız. Şuna tıklıyorsunuz. İlk defa oldu. Şimdi buna tıklıyorsunuz ve sizi atıyor. Evet. Şu an oynayacağız biraz. Bekleyelim. Siz de o sırada bu yüklenirken şey like atın. Veya yorum yapın.
Tamam. Arkadaşlar, beni böyle bir yer atıyor. Bakın işte yüklendi. Evet. Bu arada benim niye buramda ok var bilmiyorum. Neyse, bakın gördüğünüz üzere bakın Lucky Block. Bu ne mesela? Bunu elime aldığında yavaşlık veriyor. Bu ok. Bu ne? Allah Allah. Bu ne? Bu bildiğimiz Spiral Lucky. Bu ne? Abi oyun donuyor. Üzgünüm. Ha, bu vuruyor. Tamam. Şimdi kırmaya başlayalım. Kırdım, içinden ne çıktı? Bakın. Böyle yükleniyor. Öyle altın şey çıktı. Tamam. Başka. Kırdım. Büyük kitapları çıktı. Pardon, patladım. Bakın burada büyük kitapları. Başka neyimiz var? Bu buzlu bir şey galiba. Değişik. Bu arada ben Lucky Block şeyi takıyorum. Glass Furnace. Yani şey. Cam şey ocağı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devam gelmek istiyorsanız like atıp kanalıma abone olun. Gördüğünüz gibi bakın yüklendi. Ben de oynuyorum şu an. Bakın hatta bir tane daha kırayım video hatırına ve video hatırına geçen iyi şeyler çıktı. Lollipop mu? Bir dakika, merak ettim, bu ne? Spiral Lollipop. Ay, yeniliyor. Hız veriyor. Bu ne? Neyse arkadaşlar, video bu kadar. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. Devam gelmek istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Bakın. Böyle de yüklemiş oldum. Bay bay. Bakın son bay bay dedim ama lütfen kanala abone olun. Like atın, yorum yapın, ben kalp bırakıyorum. Görüşürüz. Bu da gerçekten görüşürüz. Görüşürüz.